Sziasztok, Ezgi vagyok. Ee, bugün ayın kaçı hemen söylüyorum. Söyleyemiyorum çünkü tarihi bilmiyorum. Bugün ayın kaçı?
Ee, sekiz Ocak.
sekiz Ocak iki bin yirmi iki ve e, iki bin yirmi üç <laughs> ve saat gece ortalama olarak on bir.
yirmi üç.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben skolyoz ameliyatı oluyorum ve skolyoz ameliyatı ve skolyoz hikayem benim çok uzun, yaklaşık yedi yıl alan bir süreç. Ee, bunun kararı bugün öğrenildi. <laughs> Ben bugün ameliyat olacağımı öğrendim ve yarın ameliyata gidiyorum. Benim için çok ani gelişen bir dönem oldu. Bu süreçte de bunları videoya çekeceğim. Çünkü biliyorum ki skolyoz ameliyatından korkan çok fazla insan var. Skolyoz ameliyatı sürecinde ve sonrasında neler olduğunu bilmeyen çok fazla insan var. Ben yedi yıldır skolyoz hastasıyım. Aslında hastası kullanmıyoruz ama skolyozlu bir bireyim. Ve yedi yıldır e, izlemediğim video, gitmediğim YouTube, YouTube kanalı, açmadığım blog sayfası kalmamıştır. O yüzden bu deneyimlerimi, her şeyimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Nasıl bir video olacak, ne olacak gerçekten tahmin edemiyorum. Ama elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Zaten elimden geldiği kadar diğer orada beni gören insanların da çekmesini isteyeceğim. Zor olacak ama imkansız değil. Ee, kısacık bahsedeyim skolyozumdan, sonrasında zaten daha uzun bir şekilde nasıl fark ettiğimden falan bahsederiz. Bende adolesan idiopatik skolyoz var. Ee, yani sebebi bilinmeyen skolyoz çeşidim var. Ve iki bin on yedi yılında keşfettik biz skolyozumu. Şu anda iki tane S şeklinde olan bir skolyozum var. Üst tarafta kırk dört kırk beş derece, aşağıdaki de otuz yedi otuz sekiz derece arasında bir şeydi. Bakalım salı günü bunların hepsinden kurtuluyoruz. Yarın yatışımı alıyorum, hastaneye gidiyoruz ve bir daha dönmüyoruz. Ayrıca bir buçuk aylık bir üniversite tatilim var. Bir daha dönmüyoruz dediğim için şu an arkadaşım bana dik dik bakıyor. Bir buçuk ay sonra geri dönüyoruz hayatımıza. Ayrıca e, üniversitemin de şu an bir buçuk aylık bir tatili var. Bu da çok güzel denk geldiği için her şey mükemmel. O zaman artık dokuz Ocak iki bin yirmi üç olsun ve biz İzmir'e doğru yola çıkalım. Hadi görüşürüz. Çok güzel karanlık karanlık takılıyorsun.
Efendim?
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
üç, iki,
Ben aydınlık yerden geldim zaten.
günaydın. <laughs>
Günaydın.
Let's go. Her şeyden bağımsız bugün şoklar içerisinde olduğum bir gün. Melisa kahvaltı yaptı.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Zor bir deneyimdi ama <laughs> gerçekleştirdim. Kahvaltı ettim. Zor bir deneyim.
Bayağı yedi. Bayağı yedi.
Niye canım, ben o kadar da değil, arada yiyorum yine.
Çok duygulandım arkadaşlar. Artık ameliyata giremem. Bu duygusallık durumla. Benim tüm kan değerlerim, her şeyim değişmiştir.
Ben yemem senin için, merak etme. <laughs> Abartma ya, bu kadar da değilim, arada ediyorum yine.
Arada. Üç aydır kaç defa kahvaltı etti?
Arada.
Doğru düzgün.
İlk ay, ilk aylar ediyordum, şimdi Allah var. Yalan söyleme. Allah var.
Sonra seni alıkoyan neydi?
Sonra normal hayatıma döndüm.
Ne durdurdu seni? Peki bu videoyu yayınladığımda Onur amcaların da göreceğini biliyorsun değil mi?
İşte evet, o yüzden yayınlamamanı talep ediyorum.
Yok yok, kahvaltı ediyor. Sadece genelde hadi Melisa kahvaltı edelim mi dediğimde kahvaltı ediyor. Ama bugün kendi kendine kahvaltı etti.
Teşekkür ederim.
Gelişme var. Arkadaşlar doğru arkadaş biriktirmeniz lazım. <laughs> Hiçbir şeyimi taşımıyorum. Her şeyimi arkamdakiler taşıyor. Kapandı bu eski yara.
Yine garip garip baktım arkadan.
Hadi artık bir yeto. Manisa yetti arkadaşlar. Ben Manisa'dan gidiyorum artık. Büyüyüp geri döneceğim.
Uza, uza da gel.
Uzayıp da geleyim. dokuz Eylül'deyiz. Ee, yukarı çıkıyoruz. Tamamdır. Başka bir şey? Teşekkürler. Kolay gelsin. Kolay. Yine dünyanın en güzel günlerinden birindeyiz. E K G sırası bekliyoruz. Ee, bir buçukta odada olmazsam her şey çok güzel, her şey çok yolundaymış gibi yaşamaya devam ediyoruz. <laughs> Söylemek istediğim bir şey var mı?
Kanları bulmak üzereyiz. Her şey Aynen.
Bulduk sayılır. Bulduk sayılır. E K G.
Benden de alırlarsa inşallah bulduk.
Bu arkadaş kırk beş kilo. Yani
kırk sekiz kiloyum diyeceğim.
hastalıktan önce. <laughs> Grip oldum, öyle düşmüşüm kırk beşe. Normalde elliydim.
Benim haberim yok. Ben elli kiloyum aslında.
Öyle yani. Odaya çıkınca size detaylı bugün neler olduğunu anlatacağım. Bir önce çok özel bir date'deyim. Bu date'leri halletmem lazım. Bir de E K G'ye girmem <laughs> lazım. Bir de röntgen çekilmem lazım. Ama vlog çekeceğim ve sen beni çekeceksin. Çok seviyor beni. Çok seviyor. Ablası göstermiyor. Onun sevgi anlayışı böyle.
Burnumun içine kadar sokmuşum. Uzaktan.
Evet. Anlatmak istediğim bir şey var mı?
Yok.
Bizi almadılar içeriye. <laughs> Her hastanın yanında bir kişi geliyor dediler. Dedim ki yani biz böyleydik zaten yukarıda. Kabul etmedi. Biz de okey dedik ve Melisa ile ben geçtim. Annem de acil girişinden geldi. Çünkü o da bir hemşire. <laughs> Ve hastanenin en güzel yerlerini çok iyi biliyor.
Öyle yani. Şimdi bugün ne yaptık ondan bahsedeceğim kısacık. Ne yaptık biz bugün? E K G çekildim. Tekrar röntgene girdim. Skolyoz için röntgen çekildim. Zaten bir sürü var ama bir daha çekildim. Bu eğrili falan olan, şekilli olanlardan. Beş boyutlu mu neyse artık. Onları yaptık. Ee, başka bir şeyim yok. Yarın sabah ameliyat olacağım. Bu duruma annem çok mutlu. Benden kurtuluyor. Gelen herkes artık uzama diyor. Ben de uzamak istemiyorum. Ama umurumda değil. <laughs> Anne, insanlara bu kadar nefretle bakamazsın. Ha bir de açız. Ha bir de Melisa'nın kilo alması lazım.
Gerçekten evet, benim bir kilo alıp artık kan verebilmem lazım.
Şimdi kan vermeye gideceğim. E, kan vermeye gideceğim. Yine buradan ineceğim ben.
Refakatçi kartım var senin. Çok da umurumda.
Aldım da. Kadın nereden çıktı?
Kadına böyle kolay gelsin de devam et.
Kadın nereden çıktı? Nerede gittin?
E, şey dersin, hemşireyim ben zaten dersin. Yani ben orada söylemek istemiyorum ama hemşireyim yani dersin, kapatırsın.
Kartımı da alayım mı yanıma?
Al kartını ya. <laughs> Nasıl atarlanıyor peki? Anne.
Efendim canım.
Ne yiyeceğiz?
Yemek yiyeceğiz anneciğim.
Versin kanı gelsin. Sen ver Sevda abla da sonra ben de ineyim hem sorayım, belki verebilirim.
Sen niye iniyorsun sormaya? Allah'ın keki annem gitmişken sorsun.
Hayır, he doğru evet. O da mantıklı.
Anne.
Anne.
I love you.
I love you anne. Ben seni seviyorum.
Bu kadar. Bugün başka bir işimiz yok. Kulüp mü izlesek biz de seninle? <laughs>
Ama
Öyle ya, başka hiçbir işimiz yok. Her şeyi hallettik. Temiz. Yarın, yarın görüşmeyiz. Akşam görüşürüz. Hastane yemeklerinden kaçmak için hala dışarıdan yemek söylüyorum. Bu konuyu <laughs> sorgulamayalım. Görüşürüz. Bunu buradan ayaracağız.
abi oturan insan bunu nasıl
Ayaracağız ne lan? Ayaracağız nasıl bir cümle?
Onu oradan ayarlayamaz.
Bunun düşmesi lazım. O ayarlı olması lazım yavrum.
Hayır, bu gayet normal düz bir şey. Bu ayarlanabilecek bir şey değil bu. Üzgünüm.
Kucağımıza alırız.
Aynen.
Şey, e, katık söyledik. Her şey çok normalmiş gibi yaşıyorum ama yani bir saattir kan bulmaya çalışıyoruz. Ben bu kadar çevreyle, bu kadar arkadaş çevresi, bu kadar sosyal çevre, hiçbir şeyle kan bulamazsam yuh olsun bana. Bilmiyorum bakalım yani. beş ünite kana ihtiyacım var ve şu an üç kişi oldu.
İki zurna yesem beş kilo alır mıyım?
İki zorunda yesen beş kilo alır mısın? Alırsın. Denemek lazım. Yani biraz daha bir saat daha bekleyeceğim. Eğer olmazsa üçte aşağı inip sokakta insanları çevireceğim. Yani yaparım, hiç koymaz bana.
Şunu yiyeyim ben de ineyim vermeye, belki alırlar, bir şansımızı deneyelim ya. Abi gerçekten sırf senin için kilo alacağım. Hep sana kan lazım oluyor.
Ben kansız mıyım?
Hep sana lazım oldu. Ay bunu ne biçim bağlamış bunlar ya.
Sakin ol ya.
Yırtıyorum.
Yırt. Katık yiyoruz. Hadi. Gözükebilirsin. Evet söyleyebilirsin. Bak ben bu konuda ciddiyim. Arkadaşlar aynı anda iki tane refakatçi olmuyormuş. Bu yüzden e, annem hemşirelik kontenjanını kullanıyor ve Melisa ile annem aynı anda dışarıya çıkamıyorlar. <laughs> Biri mutlaka esir kalıyor. Ben dedim ki şu bileğimdeki hasta şeyini sana vereyim. Ve bu konu hakkında çok güzel yorumları var. Dinliyoruz.
Kapıdan sesler geliyor.
Dışarıda hasta yatıyor. Kesmişler kadını, yatıyor. Ona geri girdim zaten.
Ayıp ya, öyle de söylenmez.
Beni de kesecekler.
<clears throat> Ayıp, öyle de söylenmez. Dedim ki yani kandırmamak sıkıntı değil. Kandırırız, çok rahat kandırılır hem de. Aşağıdaki güvenlik. Ama ayıp yani. Ayıp yani. Hani benim, benim buna vicdanım el vermez ya. Ayıp, bu kadar da değil yani.
Etikçilik diyorsun.
Etikçilik, biraz etikçilik diyorum. Hani ayıp.
Camdan.
Gerçekten çok ayıp.
Bir de arkadaş tuvalete de gitmiyor arkadaşlar. elli kilo olacağına inanıyor bekleyerek.
Kan verebilmek için yemek yedim ama.
Şu an tuvalete de gitmiyor. Bakalım. Geliyorlar. Şu an iki kişi geliyor. Üç olduk. Beş kişi yaparız ya.
Ben alırlar. Ya kiloyu sallarız. Kilo önemli değil de.
E, hani hani etiklik, hani ahlak.
Sus be. <laughs> Hastayım diye. Almazlar.
Öksürme.
Öksürmüyorum.
Grip değilsin.
Yo değilim değil mi lan?
Ne münasebet.
Abi adam muayene ediyormuş. Ciğerimi dinler herhalde yani.
Senin ciğerinde sıkıntı yok ama.
Doğru, evet, benim doktor, bana doktor sadece lifli şeyler ye dedi.
<laughs> Hastasın. Gazım var dedi doktor sana.
Gerçekten çok saçma bir argümandı o da yani. Ne alaka ayıp.
Arkadaşlar gerçekten Melisa'dan röntgen istedi. Biz Covid falan diye düşünerek hani şey yapıyoruz ve ya da çok ağır grip diyoruz. Adam şey dedi buna, gazım var, lifli gıda tüket.
otuz sekiz derece ateşim var, bana gelmiş adam şey diyor, gazın var. Hadi be.
<laughs> Online dönemde mezun olmuşumdur.
Ama çok tatlıydı şimdi, bakma dalga geçtim ben.
Sen geçen de o doktora gittin biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Ben geçen doktora girmedim ki.
Şeyle gittiğimizde Melike'nin.
Melike, Melike girmişti o doktora.
O da o doktordu.
Çok tatlı bir doktorum. Ben çok sevdim. Gerçekten de güzel ilgileniyor bu arada.
İlgileniyor. Geçen şeyde geçen şeyi terslerini zaten benim ikonum oldu ya.
Acil doktorlarına göre gayet iyi ilgileniyor.
Gurbetçiyi. Atarlanması.
Tatlı doktor.
Arkadaşlar böyleyiz işte. Ben şu şekilde yatıyorum yatakta tam hasta modunda. Bu böyle başımda öyle geziyor. Şurada zurnalarımız var. Oradan yemek yemeye düşüyor. Hareket etme, kilo kaybediyorsun.
Dışarı atmadan nasıl kilo kaybedebilirim? Hareket ederken yani o kilo kaybolmaz, kasa dönüşür ya da ne bileyim başka bir şeye dönüşür.
<laughs> Belki atıyorsun.
Atamam yani. Terlemiyorum şu an. Hani terlesem belki derim ama yani atamam. Garip garip argümanlarla gelme bana buraya.
Gel kulüp izleyelim. Yat yanıma.
Yok, abartmayacağım, o kadar da değil.
Bence hep böyle çekeceğim bunu. Şey, e, biz Melisa'yla bir haftadır her gün film izliyoruz ve sabah dörde kadar bilgisayarı koyup bu şekilde filmler izliyoruz. Ben işte dedim ki anne geliyorum, istediğim bir şey var mı diye falan konuşuyoruz. Dedi ki bilgisayarını getirmeyi düşünüyor musun? Niye dedim. Ben seni çekemem bir hafta dedi. <laughs> Ha, bilgisayarımı getirdim. Burada bilgisayarım. Ama izleyemeyeceğim. Edit falan yaparmışım. Normalde yapmayan Ezgi.
Kesin yaparsın. Sen bence full telefonundan izleyeceksin.
Sıkılmaya başladım artık.
Bilgisayarda izlemek zor bir şey.
Yo valla ya, ama ben böyle yatamayacağım ya. Yan yatacağım. O yüzden bilgisayarı buraya koyarım ya, orada izlerim.
Yan mı yatacaklar seni?
Yani böyle. Anestezi tekrar geldi. Yoğun bakıma girmeyebilirmişim. Sonda konusunu konuştum.
Bu arada bu arada ama yoğun bakıma girmen iyi bir şey bir yandan.
Çok uzun sürmezse takmayız dedi. Ben istemiyorum.
Daha iyi bakılırsın.
Daha iyi bakılmıyorsun yoğun bakımda. Yoğun bakımda insan değilsin çünkü sen.
Seni unutuyorlar orada.
<laughs> Seni unutuyorlar. Yani bir ölürsen geliyorlar, bir de çok yaşam belirtisi gösterirsen.
Tövbe dedim hani.
Ortası yok orada.
Tamam canım, nasıl istiyorsa öyle olsun diye.
Öyle yani. O yüzden de mutlu oldum. Ee, yemek yediğim için de çok mutluyum. Anestezi gördüğü için de çok mutluyum. Şu an fotoğrafımı çekecekler, onu bekliyoruz.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
<laughs> Bir fotoğraf alabilir miyiz diyecekler.
Bir imza alabilir miyiz Ezgi Hanım?
Ee, dediler çok ileride ünlü olursunuz yani. iki metre kız olduğunuzda sizi bulamayız.
Bir imza.
Dediler şimdi çekilelim. Fotoğrafımızı çekelim. Öyle fotoğraf çekeceğiz.
Şu karşımızdaki lafını böldüm.
Ya tabii ki şaka yapıyoruz.
Şu karşımızdaki şeyden bir şey akıyor ve bu hiç sağlıklı bir şeye benzemiyor.
Evet, su gibi duruyor.
Su buhar gibi duruyor.
Su o.
Buhar gibi duruyor. Bu yani bilmiyorum onu, inşallah patlamaz burada.
Patlarsa çok güzel olur. Bakayım buradan gözüküyor mu? Şurada bir kutu var. Bakın dur göstereceğim size. Git oradan göster. Karşıma bak.
Camların temizliği de.
Gel annem sil yarın gündelikçiye.
Şu bak tam şurası akıyor.
Buradan zoom yapabiliyorsun, biliyorsun değil mi? Allah'ın cahili.
Sus be. Burası.
Hatta daha güzel bir şey öğreteyim mi sana?
Buradan böyle telefon mu sokayım Ezgi yani?
Sen sokma, sen çok sakar bir insansın.
Of. Ben gayet sakar olmayan bir insanım bu arada. Hasta gidiyor.
Yine gidiyorlar. Şimdi beş dakika sonra şu kapının orada benim için kan verir misiniz diye insanları çevirmeye başlayacağım. Olmadı olmadı.
Okuldan.
Maskeyi kapat. Defne ile tanışın.
Hastanedeyiz.
A F S'li kendisi.
Merhaba. Yanlış yere baktım.
<laughs> Merhaba. Anlatabilirsin. Büyük.
Ee, şöyle oldu, ilk defa kan veriyorum. Ee, gerçekten güzel bir his. Herkes yapmalı. <laughs> Kesinlikle kamu spotu değildir. Ee, kişinin kendisi için de sağlıklı bir şey. Ve e, kan herkesin ihtiyacı arkadaşlar.
Bu bir gönüllülük esaslı.
Bu, bu gönüllülük esaslı bir şey.
<laughs> O bizim için çok önemli. <laughs>
Evet, güzel bir gündü. Ben ne anlatıyordum?
Anlat o şeyini, o bulmak için hani atılan her grupta uyumlu biri çıkacak.
Ya her bak her WhatsApp grubuna, tamam mı?
<laughs>
Atılıyor ve ben diyorum ki birine kan vereyim artık. Hani şu şey şu ulvi görevi artık yerine getirmeliyim.
Birini kurtarmalıyım.
Ama asla benim grubuma uymuyor.
Ve ben ee, burada bir yerde herhalde.
Burada mı karşıda mı? Ha.
Bilmiyorum ki. Karşıda olursa da durur görürüz.
<laughs> Ve sen?
<laughs> ve, ve, ve ben otobüs.
Ve sen mi otobüs?
Ve asla kan veremiyorum bu yüzden. Çünkü asla uymuyor yani.
Demek ki bir A F S'liyi bekliyormuş hayatın.
Rezillik.
Hayatım beni bekliyormuş Defne, bu bir işaret.
<laughs> Ezgi geldi ve ben artık iyilik yapıyorum.
<laughs> Bu bir işaret. Hayatıma iyilik getiriyorum. <laughs>
Lazım. Ezgi her eve lazım.
Her eve lazım, her gruba lazım.
Gerçekten.
Ama ben çok okeydim biliyor musun birinin çıkıp geleceğine. Ve sen Defne diye.
Yüzünü göster, yüzünü.
Ben alış, onlar alışkın benim yüzümü görmeme.
<laughs>
Ve ben çok şey okeydim yani. Saat şu an ee, dört buçuk ve <laughs> dört buçuk ve biz kanları bulduk.
Her videomda öksürdüm.
Tüm kanlarım hazır, her şeyim hazır. Artık yarın ameliyata girebilirim. Şimdi Melisa'yı uğurluyorum. Defne geldi.
Aşağıda ben yürüyeyim.
Defne'ye sonsuz teşekkürlerim var. Ee, kendisi bir A F S çünkü biz A F S'li olarak kocaman bir aileyiz. Can geldi A F S'den, babası da aynı şekilde A F S'li. Onun tutmadı ama çabasına bile çok teşekkür ederim. Diğer tüm A F S'lere, A F S'li Kübra, hepinize o kadar çok teşekkür ederim ki. Genel olarak A F S'ye çok teşekkür ederim benim hayatımda olduğu için. Kanlarımı buldum. Artık yeter, ben çok yoruldum. Saat dört buçuğa kadar kadar bakta ben çok yoruldum. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok, her şey çok güzel olacak.
Bu kızın da bugün sloganı bu oldu. Her şey çok güzel olacak. Öyle.
Ay bu dur, bu çok siyasi bir slogan, bunu koyma. Ee,
Tabii de koyacağım bu arada.
siyasi bir slogan oldu bu. Kendimizi çok açık etmeyelim.
<laughs> Çok seviyorum. Teşekkür ederim her şey için.
Ben de seni çok seviyorum. Keşke yerinde olsa, boş ver bulunsun yine yolda.
Ya halanı arasam mı?
Şey, keşke yerinde olsa da kalsam.
kırk dört kilo olmasaydın kalırdın.
Of ya, çok kötü dalga geçti.
<laughs>
Emre'ye anlatıyorum, Emre de ayrı dalga geçti. Abi gerçekten çok üzüldüm ama ya.
Bunu
Beni rencide etti resmen kadın ya, böyle saçma.
<laughs> bunu bize de anlat.
Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bak şimdi. Ben girdim. Normalde ben kırk dört kırk beş kilo falanım. Bunu biliyorum ama e, ben karşıya geçeceğim ya, buradan mı bineceğim Ezgi? Karşıdan binmem gerekiyor mantıken.
Evet.
Dur geçme salak, saçmalama, buradan karşıya geçme.
Anlat.
Ee, nerede kaldım? Ha, kırk dört kırk beş kiloyum ben normalde ama kan verebilmek için kırk dokuz kilo oldum. Söyledim, en azından böyle bir kilodan belki alırlar diyerek. Ondan sonra tam böyle geliyordum. Ee, kadın, muayene eden kadın arkamdan geldi ve dedi sen kaç kilosun dedi. Ben kırk dokuz kiloyum dedim. Hiç boşuna bekleme, senden kan almam dedi. Ondan sonra sınırı var dedi. Ben de tamam dedim. Ondan sonra ama böyle sinirimden çatlayacağım. Sonra iste, e, sisteme ismim girildiği için beni tekrar çağırdı doktor odasına girince. Bu sefer de işte aa dedi sen kilodan kaybeden kızsın değil mi dedi. Evet dedim. Ondan sonra tamam ben seni yazıyorum işte direkt eliyorum falan dedi. Sonra dedi ama dedi gel tartalım. He, ben şey dedim hani
Dur dur.
Devam et.
Ben dedim ki benim için kırk dokuz kilo olmam önemli değil. Yani ben kan vermek istiyorum. Eğer alırsanız, prosedürü yıkabiliyorsanız veririm dedim. Ondan sonra o da dedi ki ondan sonra alamam, sınır var. Ayrıca sen zaten kırk dokuz kilo falan da değilsin dedi bana. Ya kızım sen geçme, saçmalama kızım.
Yeşil yanıyor.
Sen dur burada.
Gel gel devam et. Ee?
Ondan sonra <coughs>
Bir de hasta.
Ondan sonra bir de hastayım bu arada. Oradan elenmeseydim öbür taraftan kesin elerdi doktor.
Bir de bana eti anlatıyor sabah.
Sonra e, gel tartayım dedi. Ben de dedim almayacaksanız tartmanıza gerek yok. Boşu boşuna ne beni uğraştırın ne sizi uğraştıralım dedim. Ondan sonra gel gel tartalım sen öğren kilonu yaptı bana. Sonra beni tarttı. kırk dört kilo çıktım. <laughs> Ondan sonra ve diyor ki bak diyor kırk dokuz bile değilsin diyor. Ondan sonra ben cebimde telefonlarla falan tartıldım fazla çıkayım diye.
Ve kilo alacak.
Bu arada kilo tartısı yanlış ölçüyor, eksik ölçüyor. O kadar az değilim ben.
Ya salak. Artık Melisa kilo alacak. Buna tüm Yılmaz ailesi çok sevindiğini düşünüyorum.
Bu videoyu aileme izlettirmeyeceğim. Çok fazla açık ettim. Kendim hakkımda.
Hepsi YouTube'da bana abone.
<laughs> Kendi hakkımda çok fazla açık ettim.
Az gerçekler öğrenilmeli.
Bu da böyle rencide olduğum bir anıydı. Gerçekten bu arada sinirden ağlayasım geldi kadının yanında. Çok böyle kendimi kötü hissettim. Kadın rencide etti beni ya. Gel gel tartayım dedi bana.
Biliriz bence.
Söylemek istediğin bir şey var mı? Bunu sen çekeceksin orada yarın. Bu konuda ciddiydim. Ben video çekmeni istiyorum. Arkadaşlar bir de siz siz olun. Hastaneye sakın böyle kaşık getirmeyin. Yemek yerken can çekişiyorsunuz. Şu an annemle inatlaşmam, kavga etmemek için bunu yapmıyorum ama.
Yatağına dökeceksin, dikkat et. Şurada yeme yatağa dökme.
Orada da bir yerde katıklar var.
Ne katı?
Yediğimiz dürüm ya. Yemeğimde ne var göstereyim mi size? Pilav, nohut, yoğurt, ekmek, bir de süt. Yani şu menü K Y K yurdunda çıkmıyor. Tekrardan Defne'ye kucak dolusu öpücükler, sevgiler. Can'a aynı şekilde, Kübra'ya aynı şekilde, benim için çarpınan dilinden herkese aynı şekilde. Anama babama aynı şekilde. Her ne kadar annemle birazcık küs olsam da şu an. <laughs> Melo, Melo'ya, Melisa'ma ayrı ayrı öpücükler, teşekkürler. Herkese çok teşekkür ederim. Nohut yiyorum. E bu yemek, yani bu ne abi, domates.
Tripli.
Sensin tripli.
Hastane yemeği işte. Daha ne bunu istiyor? Bizim her zaman yediğimiz yemekler.
Sağlıkçı olmayı sen seçtin.
Sen de benim sayemde seçmedin.
Tam evet, artılarını kullanıyor olabilirim.
Ee,
Hadi görüşürüz. Yasak elma izliyoruz bir de.
annen sağlıkçı olmasa bu kadar rahat yemek veremezdi.
Annem sağlıkçı olmasa evet bu kadar rahat yaşayamazdım. Doğru söylüyorsun. İşte Allah da bunu bildiği için sana baştan aşağı sorunlu bir çocuk veriyor. En büyük sorun da burada. <laughs> Birini düzeltiyor, öteki çıkıyor. Ötekini düzeltiyor, öbürü yamuluyor. Normalim yok, normal yerim yok ki bu düzgün şey olsun. İşte Allah hepsini bildiği için. Devletler ne kadar kullanabilir diye düşünerek sağlıkçı çocuğuna böyle bir kampanya yapmış. Sağlıkçıysan al götür demiş, sen de demişsin gelsin ben seçerim. Anne bazen bana şey gibi bakıyorsun. Bu gerizekalıyı gerçekten ben mi yaptım, ben mi doğurdum? <laughs> Annem diyor ki şunu kapat da öyle konuşalım. <laughs> Ben senin kanınım, beni reddedemezsin. Ben senin kanınım, beni reddedemezsin.
Yemin ederim ısınıyor seni.
Some old age problems.